Güzel pehlivanlar.
Hadi kamerayı alayım bakalım biraz.
Ha?
Kamerayı alayım.
Kamerayı mı alıyor?
Kamerayı alayım. Hadi oyna bakalım biraz. Oyna. Oynayalım ha oyna. Oyna oyna. Çok oyna.
Bakayım. Bakayım.
Oyna oyna.
He?
Oyna sonra bakarsın.
Sen ne yapıyor? Benim sevdalarım yeni filizlenir, yeni filizlenir.
Şalvar var. Sen artistliğe gidelim.
Artistliğe de bakıyorlar işte orada.
Ne güzel işte. Daha güzel.
Aşağı böyle zepseleri çek de güzel güzel.
Sinan beni çeksen, ben gidiyorum, benim işim var, görüşemeyeceğiz.
Sen nereye gidiyorsun?
He? Balıkesir tavukları alıp geleceğim.
Doğru, bu tavukları dün bu vardı ya.
Ben aldım ya tavukları.
Gel buraya gel gel.
Neyle gideceğiz?
Murat emmi arabayla gidecek.
Yanıma gel.
Tavuğu alacağım geleceğim. Bir de burada olurum ya.
Bir hafta
Burada olurum da meze falan yaparlar ya.
Sinan
İçkili gelmedik bir hafta.
Yok.
Diyor.
Evet, beni çekme. Böyle nasıl şu bakış nasıl mesela?
Aha, korkutuyor herkes.
Cıbılıyor oyna da öyle çeksin. Bu isimler hiç olmuyor kalksın bak.
Yok ne ya bak.
Sen
Ich guck nochmal an. Belki bazısı boşaltır.
Olmaz.
Haydi.
He?
Viel Spaß, ne?
Ben sana söyleyeceğim.
Benim kapım var.
Ey?
Benim kapım. Ama ben oynadım. Ben oynadım.
Al.
Hadi ya kumar çekin. Kumar kumar. Olmaz.
At gözünü.
Kumar.
At bakalım. At at çekecek.
Oo.
Ya bunlar ne oluyor ben bilmiyorum ki ne.
Biber.
Biber mi? Dolma biber ya da.
He, bunlar dolma.
Dolma. Bu ne oluyor?
Zeytin ağacı bu.
Bu zeytin ağacı. Daha neler var bakalım istersen. Wollen wir eine kleine Rundfahrt machen? <laughs>
Aa. Aa. Bayağı make musst aufnehmen.
Anne! Bunlar ne oluyor ben bilmiyorum ki ne. Evet, Galatasaray'daki Sinan Kurbak tatile geldi. Evet, kendisinden görüşüyorum. Kampı nasıl geçiriyorsunuz bu Kospina köyünde?
Çok çok bir ağır kamp geçiriyoruz. Yorucu. Sezon hazırlanıyoruz. Yeni oyuncularımız var. Kondisyon kuruyoruz. Teşekkürler.
Bunlar mı? Bunlar efendim zeytin oluyor bak.
Antrenörümüz burada zaten.
<laughs> Antrenör.
Bunlar ihraç edeceğiz balık Avrupa'ya.
<laughs>
Trille zeytini. Türkiye'de eşi ve benzeri az bulunan bir zeytin bunlar. Bunlar dolmalık biberlerimiz. Bunlar böyle. Biber, bunlar patlıcan oluyor artık.
Evet, o sırada Galatasaraylı oyuncu Sinan Kurbak kendini biraz sıcak tutuyor.
Bunlar bahçe gülleridir.
Antrenöre devam gidiyoruz.
Bunlar bahçe gülleridir. Bu badem ağacıdır. Maalesef şu an için bademlerimiz yoktur.
Bunlar doping olarak geçiliyor mu futbolda?
Bunlar kara patlıcan dedikleri bu olay işte. Burada sıradan gezdireyim sizi.
Efendim. Hadi geç kaleye geç. Ben sana şut çekeceğim. Kaleye geç. Kaleye geç.
Domateslerimiz ermek üzere.
Geç karşıya.
Büyük de
Domates oldu mu?
olmak üzere. Haftaya domatese de para vermiyoruz. Bu ayvalardır. Çok gariptir kendisi.
Gol.
Bu ayvalar ilaçlı olur, yenir, ekmek ayvasıdır bunlar. Bunlar mısırdır. Kuzu kuzu kaynadır yersin.
Bir dakika şu
Gırıldı yaparsın. Kuşlar gelmesin diye burada naylon torba takılmıştır. Kuşlar da kaçıyor bunu görünce. Burada da lobya büyük fasulye var. Kurumak üzere.
Bu ne oluyor? Bu ağaç.
Bu incir ağacıdır. 3 hafta sonra Ağustos'ta erimektedir bunlar. Siyah incirdir bunlar. Bunlar böğürüncelerdir. Fasulye benzeri var, çok lezzetlidir. Ve bamyadır. Çiçekte su bamyasıdır. Aynen. Çok güzel yemekler olmaktadır. Sayın Bayram Efendi.
Evet, o sırada Sinan devam antrenman ediyor. Kendini sıcak tutuyor.
Yavaş yavaş buraya gelsen de.
Geliyorum bir dakika. Oyuncuyu biraz göstereyim. Evet, o sırada Sinan Kurbak Galatasaray oyuncu yeni transfer olmuştur. Kendi Kospınar köyünde sıcak tutuyor ve antrenmanla bir küçük topla, evet, kameraya doğru geliyor. Antrenörün gösterdiği bu cennetlik bahçeyi durumunu anlatacak. Evet, ne diyorsunuz?
Evet, bu yeşillikte antrenman yapmak çok güzel. Biber, patlıcan hepsini yiyoruz. Güzel güç alıyoruz.
Evet.
Rakiplerimiz çok güçlü bu sene. Hocama dönelim istiyorsanız. Hocam.
Evet, hocamıza gidiyorum.
Hocam devam anlatsın. Ağaçları.
Ah, diken battı.
Bunlar salatalıklar. Daha yeni dökülmek üzere.
Sabah topladım ben.
Sabahın toplamışlar maalesef. Kepekleri burada durmaktadır.
Evet, Sinan Kurbak'ın bu arada menajeri de yukarıdan bağırıyor. Evet.
Ha, topladıydım ne bileyim ben sizi kameraya alacağım.
Bu turşuluk salatamız.
Var biraz orada narları çek narları.
Narlarımız bak görüyorsun değil mi?
Neyi görüyoruz?
Nar.
Nar.
Menajer bu yıl bakamadı. Babam baktı bu bahçelere. Ya.
Hocam düz koşuya başlayalım mı?
Evet, bu arada kameram bir ufak kaza geçirdi. Dizi kanıyor. Yeni bir kameracı ihtiyaç.
Getir ben uğraşayım. Biraz da sen artistlik yap.
<laughs>
Wow.
Ondan sonra tavuklar, güzel ördekler var. Kızım kumru oynama.
Bak. Evet, bunlar tanıştırayım, gel buraya. Tanıştırayım sizi, kameranı tanıştırayım.
Merhaba. Merhaba.
Bu Serkan, nicht lan.
Bu Sevil.
Alo amca de, Sinan amca de.
Alo amca, el salla. Alo amca.
Bay bay amca.
Nasılsın de.
Sizi?
Çok iyiyim.
Sizi çok özleyeceğim de. Bak özleyeceğim.
Yengelere yok mu hiç selam?
Dedeye de selam söyle. Dede selam de.
Selam.
Ama elini göster öyle yap. Bir de öpücük, bir de öpücük gönder.
Selam.
Halalarıma, amcalarıma selam de.
Bir de emzik gönder.
Emzik gönder bize.
Emzik mi? <laughs> Sen ne konuşmuyorsun?
Söylesene amcama, halama selam söylerim.
Utanıyor.
Hadi.
Anam yarın gezersin, alma. Gel.
Ya elleme Serkan.
Sinan gel, size şeyi göstereyim. Kampın en önemli.
Hayvansal maddeleri.
Selam.
Evet.
Selam.
Güller çektin mi güller?
Selam.
Vallahi güzel böyle.
Bu gülleri biz
Aşı gülüdür kendileri.
Ne?
Almanya transfer ediyoruz. Yelkende satılıyormuş bu güller.